Merhaba değerli Balıkesir Posta izleyenleri, bir analiz programıyla daha karşınızdayım. Analizimizin bu haftaki konusu Bigadiç Belediye Başkanı Sayın İsmail Avcu. Şimdi e, izleyenleri çok fazla yormadan e, direkt konuya gireceğim. Şimdi geçtiğimiz günlerde bizim sayfalarımızda da T V'mizde de yayınlandı. Bigadiçli celeplerin e, bir dert yandığı, mağdur olduğu konu var. Ee, özetlemek gerekirse Bigadiç mezbahanesinde kesim ücretleri yüz elli liradan birdenbire dört yüz elli liraya çıktı. Bununla alakalı Bigadiç Belediye Başkanı İsmail Avcu ile Bigadiçli celeplerin bir anlaşmazlığı, ortak noktada buluşamadığı bir nokta var. Şimdi iş çok farklı boyutlara gidiyor. Ben burada izleyenleri de yormamak adına işte et e, sektörü nereye gider, celepler Bigadiç'te kesim yapmazsa Balıkesir'e gelirse ne olur, ne tarz bir sıkıntılar yaşanır diye çok e, detayına girmeyeceğim. İşin teknik kısmına girmeyeceğim. Ben burada iki tarafa da çağrıda bulunmak istiyorum. Şimdi çağrımın birincisi Bigadiçli celeplerimize. Kendileri zaten bizim T V kanalımıza çıktılar. Açıklamalarını yaptılar. Daha sonrasında yine toplu bir açıklamada bulundular. Onları da sayfamızda yayınladık. E, ilgilenenler zaten sayfalarımızdan bu yayınları takip edebilir. Oradaki e, celepler yaşadıkları mağduriyeti anlattılar. Açık e, bir yüreklilikle söylediler yaşadıkları sorunu. Krize dönme safhasındayken biz iki tarafa da, yani aslında taraf olarak da ayırmak istemiyorum ama hem Bigadiç Belediyesi'ne hem de celeplere bir çağrı niteliğinde, hem bu işin krize dönüşmemesi için ortak noktada buluşmak adına böyle bir yayın yapalım dedik. Şimdi celeplere söylemek istediğim şu: bazı konularda üslup anlatıl, yani üslup eğer doğru seçilmezse anlatılacak konunun önüne geçer. Farklı şekilde algılanmaya başlanır. Ben burada celep arkadaşlarımıza, ağabeylerimize biraz daha sükunetli ve sakin hareket etmelerini temenni ediyorum, istiyorum. Muhakkak bir diyalog penceresi açılacaktır. Yani olayın krize dönmesi hem celepler açısından hem de İsmail Avcu açısından pek hoş sonuçlar doğurmayacak. Şimdi Sayın Bigadiç Belediye Başkanı İsmail Avcu'ya da şöyle bir çağrım var. Şimdi sağda solda bir takım tabii konuşmalar oluyor. Kulaktan dolma bilgilerle taraflar birbirinin ne söylediğini ya da nasıl bir tavır sergilediğini anlatıyor. Benim e, Sayın Başkan'a tavsiyem, celep arkadaşlarla ortak bir noktada buluşup diyalog penceresi kurulur. Buna biz de vesile olmak isteriz. E, bu sorunu makul şartlarda çözülmesi gereken noktalarda yapılması gereken neyse hep birlikte adım atalım, hep birlikte diyalog kuralım, hep birlikte çözüme kavuşturalım. Dediğim gibi bu iş karşılıklı atışmalarla, karşılıklı söylemlerle ya da bir takım üçüncü kişilerin, dördüncü kişilerin o onu dedi, bu bunu dedi, o ona bunu söyledi, o başkana bunu söyledi tarzındaki söylemlerle iş tamamen işin içinden çıkılmaz ve kriz haline dönüşmüş bir yapıya bürünür. Bu da Balıkesir'e zarar verir, Bigadiç'e zarar verir, celeplerimize zarar verir, siyasi figürlerimize zarar verir. Bizim amacımız burada hiçbir tarafın zarar görmemesi.
İsmail Avcu biraz böyle şahsına münhasir bir karakterdir. Böyle dediğim dedik olmasını, yani inandığı şeyi yapmasını çok sever, yapar da. Ama burada Sayın Başkan'a şöyle bir tavsiyem var. E, kurucumuz Sayın Murat Akkaya'yla da zaten görüştük. O da İsmail Avcu makul bir insandır. Kendisi diyalog kurmayı sever ve e, bu çağrıya mutlaka kulak verecektir dedi. Ben de e, Murat abinin söylediğine istinaden İsmail Avcu'ya bir çağrıda bulunuyorum. Sayın Başkanım, e, bizim Balıkesir Posta Gazetesi olarak sizden çağrımız şu. Siz bu celepler konusunda, hayvan kesimi konusunda yıkan taraf değil, yapan tarafta olmaya özen gösterin. Siz makul bir insansınız. E, diyalog kurulduğunda bu işin çözüleceğini düşünüyoruz. E, hiçbir tarafın mağdur olmasını istemiyoruz. Bakın gerçekten bu iş şimdi e, başkan onu dedi, fiyatlar arttı vesaire vesaire gibi e, yüzeysel konuşuluyor ama derininde gerçekten tarım ve hayvancılık şehri olan, yani etiyle, sütüyle, tarımıyla ön plana çıkan Balıkesir'e gerçekten zarar verecek bir noktaya gidecek. Ee, biz bunu hem vatandaş olarak istemeyiz, hem e, basın mensupları olarak istemeyiz, hem de siyasal kanalların S T K'larla, odalarla bu şekilde karşı karşıya gelmesi hoş olmaz, bunu istemeyiz. Ee, dediğim gibi çok fazla e, uzatmak istemiyorum. Ortada mağduriyet var. Bu mağduriyetin diyalogla çözülmesinden yanayız. Çağrımız budur. Biz de iki tarafın bir araya gelmesi için, bu işin çözülmesi için Balıkesir Posta ailesi olarak Balıkesir'in zarar görmemesi adına, Balıkesir siyasetinin, Balıkesir ticaretinin zarar görmemesi adına elimizden gelen neyse yapmaya hazırız. Bunu da taraflara iletelim. Yine kapımız iki tarafa da açıktır. Kendilerinin görüşlerine, iki tarafın da görüşlerine mutlaka yer vereceğiz. Ama yine altını ısrarla ve ısrarla çiziyorum. Sayın Belediye Başkanımız İsmail Avcu'ya çağrımız var. Bu işi diyalogla halledelim. Bu işi sükunetle halledelim. Bu işi olması gerektiği gibi çözelim ve iki tarafın da gönlü olacak şekilde, Balıkesir'in kazanacağı şekilde bir ortak noktada buluşalım diyorum. Söyleyeceklerim bundan ibaret. İzleyenlerimiz zaten konuya hakim olacaklardır. Videolarımızda da vardır. Bu işten eğer çözüm çıkmazsa ya da böyle inatlaşmayla ya da diyalog kurulmadan devam edilirse zarar gören Balıkesir olacaktır. Balıkesir ekonomisi olacaktır. Biz buna fırsat vermeyelim. Hep birlikte bu işi çözelim diyorum. Hem Bigadiçli Celep kardeşlerimize buradan selam gönderelim. Hem de Sayın Bigadiç Belediye Başkanı İsmail Avcu'ya selamımızı ve çağrımızı iletelim. Dediğim gibi kısa bir yayın oldu. Anlatmak istediğimizi anlattığımızı düşünüyorum. Bütün Balıkesir'e, Bigadiç halkına, tüm Balıkesir'e saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Bir sonraki analiz programında görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.